Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümde gördüklerinizi açacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk öncelikle böyle balıklı kalemler var. Bunlardan başlayalım. Böyleler. Yeşil, mor, pembe var. Göstereyim hemen. Böyle. Mor göstereceğim şimdi de. Böyle. Pembe. Böyle. Evet arkadaşlar, burada üç farklı böyle balıklı kalemler var. Çok şirin. Zaten üstünde de eğlenceli fosforlu kalemler yazıyordu. Bunları kenara çekelim. Şimdi ise çok tatlış olan bu havuçlu kalem kutumuzu açalım. Böyle şu anlık. Şimdi şurayı açalım. Böyle. Aa, içinde bir tane daha fermuar var. Açıyorum burayı da. Buradan da böyle havuçlar çıkıyor galiba. Evet. Arkası arkadaşlar iğneli çantayı asmak isterseniz diye. Böyle yumuş yumuş havuçlar var. Hadi gelin çantamıza yerleştirelim hemen. İlk öncelikle buraya kalemlerimi koyacağım. Hemen koydum. Öne de havuçlarımı koyuyorum. Bir tane daha bunu da koyayım. Burayı kapatıyorum. Burayı da kapattım mı artık kalem kutum hazır. Böyle. Görüşürüz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.